Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün futbol videosu çekeceğiz. Yes, yes, yes.
Arkadaşlar selamünaleyküm. Bugün Bilekgel'deyiz. Ataşehir Şubesi'ndeyiz yengenizle hesabı. Önden noodle'lar geliyor. Bakın stikleri tutamıyorum. Beceremiyorum. Uzak durun, uzak.
Maça hoş geldiniz. Taraftarlar maçı gerçekten dört gözle bekliyor gibi görünüyor.
Bakın o deli topçu olsun ya.
Maç başlıyor. Topu kendi aldı.
Evet. Evet.
Gol! Böyle bir şutta kalecinin başka yapabileceği yok.
<laughs> Ay ne oldu?
Tekrar.
Kendi kalesine mi gol attı?
Kısa pas.
Bir şaşkın kendi kalesine mi gol attı? Değişelim bakalım.
Bu oldukça iyi.
Deli topçu olsun ya. Abi olsun ya, bize olmadı. Dek, e, dekker. Koş, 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 koş. Dur.
Ara pas. Faul topu.
Var mı? Hmm. Ne?
Topu kendi aldı.
Nasıl oluyor? Nasıl oluyor?
Çok güzel ara pas.
Evet, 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 evet. Bas, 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 şut, şut. Ay, gitti, dağlara gitti.
Köşe atışı.
Ormana gitti, ormana, ormana. Arkadaşlar. Hmm. Bu arada, bu arada arkadaşlar ben iki bin yirmi üç yapmamıştım.
Harika bir şut.
iki bin yirmi dördü iki bin yirmi üçü yapmadım arkadaşlar. Zaten artık bulma arttı. Ama iki bin yirmi dördünü indirebilirsiniz. Bu oynadığımı.
Ne kadar harika bir
Alkışlıyorum. Ormana gidiyor. Ormana. Ormana. Ormana dedik arkadaşlar. Ormana gitti hakikaten. Gitti ormanlara, taşlara, kuşlarla. Oraya oraya çıkma, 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 çıkma. Dön, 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 dön. Var. Hocam var. Evet. Nasıl zor dönüyorlar arkadaşlar. Dön yapıyorum. Ama zor dönüyorlar.
köşe atışı.
Bu arada arkadaşlar beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olmayı da unutmayın.
Topu kendi aldı.
De topçu olsun.
Faul topu.
Hiç ama hiçbir şey. Aa.
Top saha dışına çıktı.
Ne yaptı? Ama tut. Aldık. Bas. Bas. Yes. Deker gol atıyordu. Fenerbahçe'miz iki oluyordu.
Harika vuruş, güzel gol.
Orada kendi işte böyle beni düşürmeye çalıştı arkadaşlar.
İşte top geliyor.
Beşte düştü. Beşine düştü.
Ara pas.
Evet, ikinci yarıya geliyorum.
İlk yarı harikaydı. İki takım da oyunda oldukça agresif.
Evet, şimdi birkaç tane değiştirelim. Ne? Ha, iyiyiz. İyiyiz. Hiçbir şey yükseltmeyeceğim.
İşte hakem düdüğü. Nihayet ikinci yarı başlıyor.
Nihayet mi? Hiç uzun sürmedi benim için. Var hocam.
Kısa pas.
Full, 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 full. Nereye gidiyorsun?
Kısa pas.
Bir top alamadık.
Kısa pas.
Bir top alamadım be. Aldık sonunda. Yarım saat sürdü bir topumuzu da almamız be. Fuat. Neyse geri kalktım ayağa. Dön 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 dön. Nice. Bas bas bas, bir tur daha bas. Oo. Gol mü? Nasıl? Kaleye girdi ama çıkmış gibi oluyor. Koş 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 koş. Çok uzaklaşmıyorum. Çok geri alıyorum. Ayağımda faul.
Out.
Ben atıyorum. Benim atmam gerekiyor. Ne? Kafa ayağını aldım. Sürüyordu.
Kısa pas.
Yine aldı Deker. Deker aldı. Ayağına gidiyordu. Ve kaleye bırakıyordu. Ağla ağla buluşacaktı top ki buluşamadı.
Ara pas.
Bakın arkadaşlar tam da almış gibi yapıyordu. Diyecektim. Aldık. Aldık. Deli topçu olsun yağmız. Basıyordu. İkinciyi de basıyordu. Yes!
Out atışı.
Ne? Nasıl oldu? Oha! İçimden geçiyor bunlar. Nasıl ya?
Çok güzel uzun pas.
Vallahi delikten mi sekti? Ne oldu orada? Oyun bug'a mı girdi acaba? Dur, alabilir miyim topumu rica etsem? Rica etsem alabilir miyim? Please, please. Aldım. Allah'ım koş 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 koş. Koş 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 koş. Koş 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 koş.
Harika bir şut.
Bir vuruş. Oraya gitti.
Bir topu.
Bu topu nice. İçin atıyor. Doğru bir vuruş. Yine de. Nice, aldık. Aldık. Benim suçumdu arkadaşlar. Benim suçum da.
Ara pas.
Koş al, al, aldım. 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 Allah'ım. Faul. Bakın arkadaşlar böyle değişe bassam bile bana faul gelir. Ne bileyim ki öyle oluyor.
Şampiyonlar sadece final maçını kazanmakla kalmadı. Birçok taraftarın da saygısını kazandı. Onlar oldukça harikalar.
Ve arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun diyerek.